Hoş geldin Muzaffer.
Hoş bulduk canım.
Çay içer misin sen de?
Ha, içmem, sağ ol. Gülizar, akşam yemeği misafirimiz var, hazırlıklı olun.
Olur beyim.
Sana bir hediye aldım.
Ne bu?
Çiftliğin dışında sürekli yanında taşımanı istiyorum bunu.
Niye?
Ne olur ne olmaz. Tedbirli olmak lazım.
Nereden çıktı şimdi Muzaffer bu durup dururken? Bir şey mi oldu?
Yok. Bir şey olduğu yok. Ama sen yanından ayırma.
Ayırmasam ne olacak? Kullanmayı biliyor muyum ki?
Merak etme. Ben sana öğretirim.
Muzaffer, bunu şimdi yapmak zorunda mıyız?
Bir an evvel öğrenmen gerekli.
Niye bu acele?
Düşmanlarımız var. Temkinli olmak zorundayız. Tut. Sıkıca.
Beni korkutuyorsun Muzaffer.
Korkma. İyice nişan al. İyice gör. Hadi bakalım. Aferin. Hiç fena değil.